Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel yılbaşı süslerinden örmek istiyorum. Daha önce de bir çam ağacı örmüştük. Bugün de böyle kırmızı çoraplar örelim. Bir küçük boyunu bu hediye paketlerinizin üzerine bağlayabilirsiniz. Bunları da ağaca asmak için ördüm. Yapılışına geçelim. Bunları örmek için bir parça kırmızı, beyaz, varsa da şöyle simli bir ipe ihtiyacımız var. Olmasa da olabilir tabii ki. Şimdi önce bir sihirli halka yapıyoruz. Şöyle orta parmağıma doladım. Tığımı aradan sokup bir tane sık iğne yaptım. Şimdi iki zincir çekip buraya iki tane ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir, 3 tane ikili trabzan. 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bu trabzan gruplarını 5'e tamamlayacağız. 2 zincir, şu ipi biraz kesip çekip sıkılaştırdım. 3 tane ikili trabzan. 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan grubu yaptım. Şu ipi sıkılaştırdım. 2 zincir çekiyorum. Şu zincirle ilk trabzanın arasındaki sık iğneye battım, birleştirdim. Hemen yanına bir ilmek kaydırma ve boşluğa bir ilmek kaydırma. Şunu iyice sıkılaştırıyorum. 3 zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum arada. Şimdi şu boşluğa 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bir zincir arada, şu boşluğa aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, buradaki boşluğa bir zincir, sonuncu boşluğa 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir, şu ilk çektiğim 3 zincirle ilk trabzanın arasına batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Sonraki trabzanın tepesine ilmek kaydırma ve boşluğa ilmek kaydırma yapıyoruz. 3 zincir, 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, köşe burası, 2 tane, 3 tane pardon ikili trabzan. Şurada bir boşluğum oluştu bir önceki sırada. Bir zincir çekip bu boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, aradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan.
Bir zincir, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir, şu aradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir, köşeye 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir, aradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir, köşeye önce 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan, bir zincir, aradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, bir zincir, şuradaki zincirimle ilk trabzanımın arasına batıp ilmek kaydırma, bir ilmek kaydırma daha ve bir ilmek kaydırmayla boşluğa geldik. Şimdi çorabımızın burnunun kütleşmesini istediğimiz için buraya köşe değil sadece 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aradaki iki zinciri ve sonrasındaki 3 tane ikili trabzanı yapmayacağız. Sadece 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, hemen yanındaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, aradaki yuvaların sayısı 2'ye çıkmıştı geçen sırada. Şimdi 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir, köşeye geldik. Köşelerde 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, Köşemdeyim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir. Evet, sıranın sonuna geldik. Bir zincir çekiyorum. Şu ilk çektiğim zincirle ilk trabzanın arasına bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi bu küçük boydan yapmak isterseniz bu sırada bunu birleştirebilirsiniz. Ama bir büyük boyu için bir sıra daha dönmemiz gerekiyor. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Ve hemen şu boşluğa 3 tane ikili trabzan yaparak bu sıraya da devam ediyorum. Aralarda bir zincir, köşeye kadar gördüğüm yuvalara bir zincir çekerek 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, Köşemdeyim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, bir zincir. Gördüğüm boşluklara üçer tane ikili trabzan, köşelerime ikili trabzan 3 tane, arada zincir, 3 tane ikili trabzan yaparak bu sıramızı da dönelim. Şu 4 tane zincir çektiğimiz yere kadar. Şimdi son yuvaya geldim. Buraya 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu çektiğim 4 zincirin üçüncüsüne batarak ilmek kaydırma yapıp bu trabzanları 3'e tamamlamış oluyorum. Şimdi bu sırada örgüm bitti. Şu bittiği noktadan şöyle ters çeviriyorum ve buradan örerek birleştirip dikmiş olacağım şimdi. Bakın hemen şu ilk trabzan tepesiyle arka sıradan bir ilmek alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi şuradan bakın şu ilk katın şu trabzanın tepesine batıyorum. Arkadan da şu trabzanın tepesine batarak ilmeği aradan geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi boşluğa geldim. Bir tane boşluktan bir tane de karşı tarafın trabzanından alıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şimdi bu trabzandan bir, arkadaki trabzandan bir ilmek alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Böylece birleştiriyorum çorabımı. Bu tarafın boşluğuyla arka tarafın trabzanı denk geliyor. Ona dikkat edelim. Bakın öndeki trabzana denk geldi, arkadaki boşluğa denk geldi. İkisini bir alıyorum, ilmek kaydırma yapıyorum.
Aynı şekilde yukarıya kadar birleştirelim. Yukarıya kadar da ilmek kaydırma yapa yapa birleştirdik. Son şu köşeyi de böyle burada bir sık iğne yapalım. Bir zincir çekip kırmızı ipimizi keselim. Şimdi çorabı ters çevireceğiz. Şuralarını biraz böyle tığla düzeltelim. Evet, çorabımız aslında çıkmış oldu. Şimdi şu bitirdiğimiz yerden tığımızı takıp şu beyaz kısmını yapalım çorabımızın. Buraya hemen bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şu kestiğim kırmızı iple beyaz ipi de şöyle alttan yürüteceğim. Bir zincir çektim, doladım. Buraya hemen bir tane yarım trabzan, yani doladığım iple battığım ipin hepsini bir seferde çektim. Şurada bir son battığım yer var. Oraya da bir tane battım. Yarım sık iğne. Buradaki yuvaya bir yarım sık iğne. Bir tane şu trabzana, yanındakine, hepsine yarım trabzan yaparak bir sıra geçiyoruz.
Birer boşluğa birer tane de trabzanların üzerine gelecek şekilde yarım trabzan yaptık bu sırayı. Şimdi şu ilk yaptığımız yarım trabzanın tepesine batıp ilmek kaydırma. Bir zincir çektim. Bir sıra daha şu gördüğüm her sık iğnenin tepesine bir tane yarım trabzan ya da çakma sık iğne, adına ne diyorsanız. Bir sıra daha yapıyoruz. Bu simli ipten varsa son sıranızda onunla geçersiniz. Şimdi bu sırada da asmak için, eğer yoksa simli ipiniz, bu sırada asmak için şuraya birleştirip ilmek kaydırma yaptığımızda buraya böyle zincir çekip şu asma yerini yapabilirsiniz. Ben şimdi bir sırada sim geçmek istiyorum. Burada bir zincir çekip beyaz ipimi de kesiyorum. Çorabımızın beyaz kısmını da yapmış olduk. Son sıramızı da yapalım. Şöyle arkadan bitirdiğimiz noktadan tığımı batıyorum. Parlak ipimi aldım. Şöyle bir zincirle buraya sıkılaştırdım. Ucunu da şöyle elimle tutup üstünden gördüğüm her trabzana bir tane sık iğne yapıyorum. Dediğim gibi simli ipiniz yoksa bu aşamayı atlayabilirsiniz. Her trabzana bir tane sık iğne.
Aslında iki kat da yapabilirmişim ama maksat biraz parlaklık katalım. Şuraya da battım. Şimdi burada ağaca asmak için şöyle 30 tane kadar zincir çekelim. Sonra geri dönüp şu başladığımız noktaya batıp ipimizi aradan alıp bir ilmek kaydırma yapalım. Bir zincir çekip ipimizi de keselim. Böylece ağaç süsümüz hazır oldu. Şöyle şu ipi de içeriye saklarız. Benimle birlikte bu ağaç süsünü ördüyseniz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.